Merhaba değerli takipçilerim, Bursa Ulaşım YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Otobüs durakları serimizde bugün üniversite istasyonundan sizlerleyim. Şu anda üniversite tarafındayım. Karşıdaki duraktan geçen hatları şu anda alt kısımda görüyorsunuz. Ayrıca buradan Görükle'ye giden minibüsler de kalkış yapmakta. Üniversite Hastanesi burada. Buradan da terminal, şehir merkezi gibi farklı noktalara gidecek otobüslere şu karşı alandaki duraktan binebiliyorsunuz. Bu kısımdan kalkan araçların duraklaması için burada yer ayrıldı. Şimdi de dış peronlara geçelim. Evet değerli takipçilerim, otobüs durakları serimizde bugün üniversite istasyonundan sizlerleydim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.